Önce kilden çamuru karıyorlar. Sonra yapacakları objenin çamurdan şeklini oluşturup bu şeklin üzerine alçı hamuru dökerek kalıbını alıyorlar. Sonra da bu kalıbı kullanarak heykel, büst, mask gibi çok çeşitli eserler ortaya çıkarıyorlar. Onlar kim mi? Onlar Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi Heykel Atölyesi'ndeki kursa katılan amatör heykeltıraşlar. Heykeltıraş Tufan Akyol tarafından verilen 3 ay süreli kursa katılan kadınlar, usta bir sanatçı gibi çalışıp çabalayarak ortaya çok güzel eserler çıkarıyor. Daracık çalışma odalarında bir yandan çamura şekil verip, diğer yandan bu şekilleri sanat eserine dönüştürmeye çalışan kadınlarla konuşup, heykeltıraşlığa olan ilgilerinin neyden kaynaklandığını öğrenmeye çalıştık. Tülay Hanım, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şu an heykel bölümündesiniz, heykel kursu alıyorsunuz.
Evet, evet.
Ne kadar zamandır bu kurstasınız?
Benim ikinci yılım bu sene. Severek, ben rölyefi daha çok seviyordum. Tesadüf hocamın da yönlendirmesiyle büst yapar konuma geldim ve çok severek yapıyorum bu işi. İyi ki de gelmişim diyorum. Biz şimdi 100. yıl sergimize hazırlanıyoruz. Onun için ben Kastamonulu Şerife Bacı'yı yapmaya çalışıyorum. Büstünü hazırlıyorum, dökümlerini yapıyoruz. Güzel bir çalışma, güzel bir sergi olacağına inanıyoruz. Tufan hocamın telkinleriyle, yönlendirmesiyle çok mutluyuz bu atölyede çalışmaktan.
Peki bu heykele ilgi nereden geliyor?
Ben aslında sanatın her dalını seviyorum. Resim alanıyla ilgileniyorum. Ama burayı da kendimi keşfettim geçen sene. Ve çok mutluyum.
İsmim Elif Akdemir. Atatürk çalışmak istiyordum çok uzun zamandır. Ve 29 Ekim sergisi için Atatürk çalıştım.
Ne kadar süredir kurstasınız?
Geçen yıldan bir yıldır burada devam ediyorum.
Bir yıldır. Peki güzel sanatlara, heykele olan ilgi nereden geliyor?
Seviyordum. Tufan Bey'i tanıdım, tanıştık. Sonra buraya gelmek istedim ve öylelikle başladık.
Devam ettirmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki de.
Şu anda Atatürk heykelini yapıyorum, birebir çalışmasını. Şu Afrodit ve Levent Kırca var. Biraz çekeyim istersen.
Kadın kursiyerlerine bildiklerini öğretip, onlara sanat aşkı aşılayan heykeltıraş Tufan Akyol ise, güzel sanatların bu dalının püf noktalarını bize anlattı ve kursla ilgili detaylı bilgi verdi.
Öğrencilerimiz başlangıçta rölyef tekniğiyle başlıyorlar. Ardından büst ve figür olarak devam ediyorlar. Ve bu çamurdan yaptıkları işlemler bitince burada kalıp masamız var. Kalıp masasında heykellerin kalıplarını alıyorlar ve dökümlerini yapıyorlar. Burada her şeyi öğrenciler yapıyor. Benim gözetimim altında. Onlara bu işlerin nasıl yapıldığını en baştan teknik olarak her şeyi gösteriyorum. Ve öğrenciler bunu burada deneyimliyorlar.